Give it to me like.
Herkese merhabalar. Bugün sosyal medyada viral olan yoğurt tostunu deniyorum. Malzemeler çok basit. İstediğiniz meyvelerden yapabilirsiniz. Ben bugün elmalı ve muzlu deneyeceğim. Muzun içine böyle bisküvi kremasından, elmaya da fıstık ezmesinden koyuyorum. Ee, tadını da cheesecake'e benzetenler olmuş. Ben de ilk defa deniyorum. Bakalım nasılmış. O zaman tarife geçelim. İlk olarak iki yemek kaşığı yoğurt ve bir tane yumurtayı çırpıyoruz. Yoğurdun ekşi tadını kırması için de bir yemek kaşığı kadar bal koyuyorum. Yaptığımız sosu ekmeklere döküyoruz. Ben ikisini muzlu, ikisini de elmalı yapacağım. Muzlarımı doğruyorum. Fazla gelecek. Elmalarımı da ince dilim doğruyorum. Son olarak da kremalarını üzerine koyuyorum. Fıstık ezmesini elmalıya, Muzlu ya da bu bisküvi kremasından koyacağım. Elmalıyla başlamak istiyorum. Şöyle. Bir de muzlusunu deneyelim. İkisinin tadına da baktım. E, muzluyu bir tık daha fazla sevdim ama yine de güzel değil. Denemeyin bence. Çünkü yoğurdun ekşiliği, e, yumurtanın da tadı geliyor. O yüzden pek fazla beğenemedim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere.